Merhaba sevgili öğrenciler. Aralık ayı örnek sorularını çözeceğimiz bu dersimize hoş geldiniz. Dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım. Avrupalı devletler keşfettikleri yeni topraklarda yürüttükleri sömürgecilik ve kolonicilik faaliyetleri sayesinde büyük bir zenginliğe kavuşmuştur. Avrupa'nın sömürge topraklarından elde ettiği zenginlik, Avrupa'da bir refah ortamı oluşturmuştur. Bununla birlikte kömür ve demir başta olmak üzere maden yataklarının zenginliği, sanayinin ihtiyaç duyduğu enerji ve demir ihtiyacının düşük maliyetle karşılanmasını sağlamıştır. Bu madenlere sahip İngiltere, Almanya ve Fransa gibi ülkeler gerek demir sanayisinde gerekse buhar gücü ile işleyen makinelerin çalışması için ihtiyaç duyulan enerji kaynağının temininde avantaj elde etmişlerdir. Buna göre Avrupa'da sanayi inkılabının gerçekleşmesinde bir. Enerji kaynaklarının varlığı, iki. Yeterli sermaye birikiminin oluşu, üç. Teknolojik gelişmenin sağlanması durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Sevgili öğrenciler, burada önce kolonicilik faaliyetlerini görüyoruz. Nedir? Bazı devletlerin kendi toprakları dışındaki bölgeleri siyasi, kültürel, özellikle de ekonomik açıdan kendi himayesi altına almalarıdır. Sanayi inkılabıyla ham madde ve pazar arayışı ülkeler arasında sömürge rekabetine yol açmıştır. Birinci öncüle bakalım. Enerji kaynaklarının varlığı, kömür ve demir başta olmak üzere maden yataklarının zenginliği ifadesinden bire ulaşıyoruz. Aradığımız cevaplarda bir kesinlikle olmalı. C şıkkı elenmiş oluyor. Yeterli sermaye birikiminin oluşu, Avrupalı devletlerin büyük bir zenginliğe kavuşmasından buna da ulaşabiliyoruz. Teknolojik gelişmenin sağlanması, İngiltere, Almanya, Fransa gibi ülkeler gerek demir sanayisinde gerekse buhar gücü işleyen makinelerin çalışması için ihtiyaç duyulan enerji kaynağının temininde avantaj elde etmişlerdir. Burada makinelerin çalışması ifadesinden burada ulaşıyoruz. Bu durumda cevabımız D bir, iki ve üç olmalıdır. İkinci sorumuza bakalım. Picardy manevraları sonrası söylediklerine bakılarak Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal Osmanlı ordusunu temsilen Fransa'da Picardy manevralarına katılır. Bu onun Batı Avrupa ile ilk temasıdır.
Mustafa Kemal, Fethi Bey ile beraber yaptıkları İsviçre, Belçika ve Hollanda'yı da içine alan on dört günlük bir seyahatten sonra vatana döner. Manevralardan çıkardığı sonuç acıdır. Bu kadar hazırlık barış için yapılmaz. Aklımızı başımıza almalıyız. Çıkacak savaş bütün dünyayı ateşe atabilir ve biz bunun dışında kalamayız. Evet, bu sözlerden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Osmanlı Devleti'nin çıkacak bir savaşta tarafsız kalması gerektiğini savunmuştur. Çıkacak savaş bütün dünyayı ateşe atabilir, biz bunun dışında kalamayız demesi tarafsız kalınması gerektiğini savunmuştur ifadesiyle çelişmektedir. Bu sözüne bakarak A'ya ulaşamayız. Ulaşamayacağımız cevabı bulduk fakat diğer şıkları da incelemekte fayda var. B. Avrupa'nın askeri açıdan yaptığı hazırlıkları tehlikeli bulmuştur. Bu kadar hazırlık barış için yapılmaz sözünden bunu tehlikeli bulduğuna ulaşabiliriz. Osmanlı Devleti'nin tedbirli olması gerektiğini vurgulamıştır. Evet, devam ediyor çünkü aklımızı başımıza almalıyız diye. Burada tedbirli olması gerektiğini vurgulamış olabilir. Büyük bir harbin yaşanabileceğini öngörmüştür. Çıkacak savaş bütün dünyayı ateşe atabilir ifadesi D seçeneğini desteklemektedir. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Çünkü Osmanlı'nın bunun dışında kalamayacağını öngörmüştür. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu durum Mustafa Kemal'in aşağıdakilerden hangisinin önemini kavramasını sağlamıştır? Gençlik döneminde Mustafa Kemal'in düşünce dünyasını etkileyen önemli olaylardan biri de bin sekiz yüz doksan yedideki Türk-Yunan Savaşı'dır. Osmanlı ordularının ilerleyişi karşısında tutunamayan Yunan kuvvetleri ateşkes istemek zorunda kalmış ve Rusya'nın da talebi üzerine Osmanlı ordusu ilerleyişini durdurmuştur. Ancak savaş meydanında elde edilen zafere karşılık masa başında aynı başarı gösterilememiştir. İmzalanan İstanbul Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti savaş sırasında ele geçirmiş olduğu bölgeleri boşaltacak, kendisine ait olan Girit Adası'na özerklik verecektir. Tüm bu gelişmeleri yakından takip eden Mustafa Kemal, anlaşmanın sonucundan büyük bir üzüntü duymuştur. Metinde savaşta elde edilen zafere karşılık masa başında başarı gö- gösterilememesi Mustafa Kemal'in büyük bir üzüntü duymasına neden olmuştur ifadesi var. Yani askeri zaferler beraberinde siyasi zaferi getirmelidir. Fakat bu durumda masa başında yani diplomaside başarı gösterilememiştir.
İmzalanan İstanbul Anlaşması'na göre Osmanlı Devleti savaş sırasında ele geçirmiş olduğu bölgeleri boşaltacak ifadesi vardır ve kendisine ait olan Girit Adası'na özerklik verilecek ifadesi vardır. Buradan masa başında Osmanlı Devleti'nin bir kazanım elde ettiğini söyleyemeyiz. Bu durum diplomasinin ne kadar önemli olduğunu vurgular. Neydi diplomasi? Uluslararası ilişkiler ve bu ilişkileri düzenleyen anlaşmalar bütünüdür. Dördüncü sorumuza bakalım. Kız kardeşi Makbule Atadan Mustafa Kemal'in çocukluğuna dair şunları anlatıyor. Hiç unutmam, bir kış gecesi büyük kardeşim sobaya birkaç odun attıktan sonra mindere oturmuş ve kitaplarını karıştırmaya başlamıştı. Annem sordu. Ne okuyorsun oğlum? Büyük kardeşim hemen cevap verdi. Tarih, Plevne Muharebeleri, Osman Paşa. Annem bir şey söylemedi ve derin düşüncelere daldı. Sonra yerinden kalkarak büyük kardeşimin saçlarını okşadı. İnşallah sen de onun gibi olursun Mustafa'm dedi. Bu hatıradan bir, Mustafa Kemal öğrenmeye meraklı bir kişiliğe sahiptir. İki, Zübeyde Hanım oğlunun tarih okuma hevesinden etkilenmiştir. Üç, Mustafa Kemal'de çocukluk yaşlarından itibaren tarih bilinci oluşmaya başlamıştır. Sevgili öğrenciler, Mustafa Kemal'in kitaplarını karıştırmaya başlaması ve kitap okuması onun öğrenmeye meraklı olduğunu, öğrenmeye açık bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Birinci öncül olacaktır. Bu durumda B şıkkını eliyoruz. Zübeyde Hanım oğlunun tarih okuma hevesinden etkilenmiştir. Zübeyde Hanım'ın bir şey söylemeden derin düşüncelere dalıp Mustafa Kemal'in saçlarını okşamasından, oğlunun tarih okuma hevesinden etkilendiğini söyleyebiliriz. İki de olmalıdır. Mustafa Kemal'de çocukluk yaşlarından itibaren tarih bilinci oluşmaya başlamıştır. Tarih kitaplarını okuması elbette tarih bilincini oluşturup geliştirecektir. Üçü de almalıyız. Cevabımız D şıkkı bir, iki ve üç olmalıdır. Son sorumuzdayız. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesinin etkisiyle Balkanlardaki gayrimüslim milletler Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanmaya başlamışlardı. Bu durum karşısında devletin birliğini muhafaza edebilmek ve yeni şartlara uyum sağlayabilmek için Avrupa'nın da etkisiyle üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat Fermanı ilan edilmiştir. Tanzimat ile birlikte din ve mezhep ayrılığının ortadan kaldırılması, hukuksal eşitliğin sağlanması amaçlanmıştır.
Daha sonra ise yirmi sekiz Şubat bin sekiz yüz elli altıda Islahat Fermanı ile gayrimüslim halka yeni haklar verilmiş, bütün siyasal ve sosyal düzenlemeler bin sekiz yüz yetmiş altıdaki Kanun-ı Esası ile birlikte hukuksal bir nitelik kazanmıştır. Bütün bu uygulamalardaki esas amaç Müslim ve gayrimüslim halkın Osmanlılık üst kimliği ile ortak bir vatandaşlık etrafında birlikteliğini sağlamak olmuştur. Bunun sonucunda oluşan Osmanlıcılık fikri, aydınlar ve yöneticilerin öncülüğünde imparatorluğun birliğini sağlamak amacıyla bir çözüm olarak gündeme gelmiştir. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşabiliriz? Sevgili öğrenciler, öncelikle bir hatırlayalım. Osmanlı, Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik akımından olumsuz etkilenmişti, çok uluslu olduğu için. Balkanlardaki milletler Osmanlı'ya karşı ayaklanmış ve bu durumun olumsuz etkileri oluşmuştu. Metinde bu durumun olumsuz etkilerini engellemek için Tanzimat Fermanı'nın, Islahat Fermanı'nın ilan edilmesi, Kanun-ı Esasi'nin kabul edilmesi, yani yapılan yeni düzenlemeler ile olumsuz etkilerin engellenmeye çalışılmasından bahsediyor. Bu durumda biri almalıyız. C şıkkı elenmiş oluyor. Osmanlıcılık düşüncesiyle gayrimüslim halkın ayrılıkçı düşüncelerinin önüne geçilmiştir. Ayrılıkçı düşüncelerin önüne geçilmek istenmesinden bahsediyor. Bu durumun gerçekleşmesinden bahsetmiyor. O yüzden böyle kesinlik bildiren bir ifadeyi buradaki metne göre alamayız. ikiyi almıyoruz. üç. Ortak vatandaşlık bilinci dini inanç, soy ve kültür birliği temel alınarak oluşturulmuştur. Metinde Osmanlıcılık fikir akımından bahsediyor. Yani biliyoruz ki Osmanlı'yı oluşturan bütün milletlerin eşit tutulması, bu durumda din, soy ve kültür birliği esas alınmıştır diyemeyiz. Çünkü Osmanlı bünyesindeki bütün milletlerden bahsettiği için. Bunu da almıyoruz. Cevabımız yalnızca bir olmalıdır. Sevgili öğrenciler, akademik eğitim kanalımızdaki konu anlatımı videolarını izleyerek konularımızı pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.